Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mad Games Tycoon 2'ye devam ediyoruz. Mantıklı bir şekilde devam edelim. Evet. OBS'e bakalım. Tamam. 3 T seviyesini açtım arkadaşlar. Biraz şey yapalım. Uzaklaşın ben. Yeni oyun çıkaracağız ama. Abi. Bunların hepsini aktifleştirsen. Tuvaleti de almayalım. Hızlıca abicim gelecek olan marangoz 3'ü de geliştirmiş oluruz. Bir yandan bir yeni oyun geliştirelim. Yeni oyun. Ana tür. Biz Hearts of Iron 4 yapacaktık değil mi? Strateji. Sonra abicim. Beceri mi? Simülasyona girer herhalde ya. Hatta dur bir dakika. Abi Google amcaya bir soralım. Hearts of Iron 4 ne oyunu? Hearts of Iron. Abi bir dakika. Strateji olacak da. Bu ne lan? Yeni tür kombinasyonu. Görevi iptal et abi sen. Bir dakika. Abi buradan konulara gel. Şunu kapat. Dünya savaşları. Abi araştır. Ver gazı, ver gazı. Hızlı biraz, hızlı biraz. Bak siz çok geride kalıyorsunuz. Sonra sonra abi bundan sonra da bir Mario yaparız ya. Mario güzel gider bu arada. Aa buradan dünya savaşları. B artı. Abi. Hearts of Iron. Abicim geliyor. Oyun geliyor. Hoppa. Engine 2 ile geliştireceğiz. Stable 2 yapalım. Personal Computer yapalım. Katari 2600 yapalım. Bir şey daha alalım. Bir şey daha alalım.
Astro Arcade'de de yapalım. Burası boş. Geç boş. Abi oynanışı 30. Grafik. Oynanışı 35. 35. Sesten kıs. Oynanışı 30'a getir. Abi strateji oyununda oyun uzunluğu değil. Yenilik. Strateji oyunlarına yenilik getireceksin abicim. Başlangıç dostu. Abi strateji oyunlarında başlangıç dostu olmaz. Ben Hearts of Iron 4'ü öğreneceğim diye göbeğim çatladı şimdi. Hearts of Iron 4 yaptığımız için. Oyun derinliği bas. Abi. Hikaye kıs. Görev tasarım. Oğlum strateji oyununda ne görev tasarımı? Seviye tasarımı ver. Bir de uyum derinliği ver ya abi. Strateji oyunu yapıyoruz yani. Kemik kitleye yönel biraz daha. 12 iyi. 12 iyi, evet. 12 iyi. Abi bu arada A'yı artık araştırmamız gerekiyor çünkü. Yaşasın be oğlum, bak iyi tarafından bakın. Şu anda gerçekten çok iyi bir olay yaşandı. O olay da arkadaşlar strateji oyunlarının hala düşük kalmaması. Güzel abicim, biz bak bu strateji oyunlarını var ya yükselteceğiz yükselteceğiz. Devrim devrim. Devrim yapacağız biz bunlara. Bir tane de Super Mario oyunu çıkardık mı bas. Gerisi boş. 2D 8 bit grafiklerle Kaya Engine 2.1 ile abicim çok güzel bir Super Mario oyunu gider. Super Mario oyununa ne dersiniz? Ben muhteşem derim. Başka da bir şey demem yani. Super Mario oğlum. Super Mario şimdi yani. Oğlum marangozu çıkıyor abi, yakında Hearts of Iron 4'te geliyor. %50 falan daha geliştirdik abi. Hızlıca bir tane demo hazırla. Sun. Abi 8 bit sesleri. Oynanış özellikleri. Tümünü seç. Yallah. Oynanış özellikleri. Tümünü seç. Yallah. Bas abi, bu oyun baba gibi çıkacak. Yani bu oyun bizim başyapıtımız olacak. Başyapıt, baş, baş.
2D 8 bit grafikleri araştıralım. Bundan sonra Super Mario oyunu çıkacak çünkü. Super Mario yani 8 bit grafiklerle olur yani. Super Mario dediğin. Oyunlar bu arada gerçekten güzel güzel çıkıyor. PES 1984 düşünüyorum aslında yakın bir zamanda yapmak. Ama yani biraz PES 1984'ü yapar mıyız? Yapabiliriz yani Super Mario falan da yapacağımız için. Yani Super Mario falan yapacağımız da için bilmiyorum. PES biraz gecikebilir ama. Abi otomatiği bitirelim. 18 bit sesleri araştırsın abimiz. Motorlar Kayacı 1.1. Abi bunun değeri artık 2000 dolar yani. Çok fiyat kaybı yaşadı. Bu da 7000 dolar. Bunun grafikler eski de abi şimdi. Kayancı'nın 2.1 çıktı mı göreceksiniz siz. Siz göreceksiniz gününüzü. Yani bir basacağız uçacak. Motor uçacak uçacak. Uçan motor olacak. Abi aynı anda çıkarmak istiyorum. Yayıncı ara abicim. Allah bu batacak gibi geliyor ama neyse. Bas bas oyunu bas. Ne? %83 yürü be, marangoz 3 çıktı. Biraz geliştirelim, bir korktum. Bir korktum. Çünkü dedim şimdi abi bu oyun diğer oyunlardan kötü olursa biraz biz bir batarız. Abi en iyi PES 1983 %87 olmuş. Marangoz 3 de %83 ile 3. sıraya, Everest'e doğru da %82 ile 4. sıraya yerleşmiş adeta. Abicim siz coşturuyorsunuz. Ve abi şu olarak da oyuncu yorumla, kullanıcı yorumlarına göre %91 ile en yüksek abicim PES 1981. Ama biz basına bakıyoruz yani basın çünkü profesyonel yorum yapıyor fakat Hearts of Iron 4'ü de bir bakarız. Abi ne yapacağız şimdi?
Da ilk defa bir şey üreteceğim. Atari makinesi. Dur bakalım, yapalım bakalım neymiş, merak ettim. Yayıncı ara abi, strateji. Konami. Oğlum sen de her seferinde değiştiriyorsun lan. Ay, hiç güzel olmadı. Abi hiç güzel olmadı. Hadi yılın oyunu, en iyi grafikler PES 1983, en iyi oyun müziği PES 1983. Ya yılın oyununu alamadık. Ama olsun. Olsun. Üzülmeye gerek yok. Daha çok çalışıp daha iyi şeyler yapacağız. Yani ben inanıyorum. Abi motor geliştirin. Eski motoru güncelle. Kayıcın 2.1. Personel kompütüre çek. Artık bu çünkü bebe şey oldu. Oğlum biz bayağı bir geride kalmışız lan motor özellikleri olarak. 2D çizgi grafikler çıkmış. Modern 2D blok grafikler çıkmış. Abi. İşte satış fiyatı 15.000 çünkü piyasadaki en iyi yani şeyler bende bu 15.000 yani en iyi şeyler var mı motorda? Geliştirin abi şu motoru. Güzel. Güzel bir gelişsin. Sonra abi akalım yani. Gelişmesi gerçekten bizim için önemli. Sonra da platform oyunu. Platform beceri oyunu. Niye alkışlıyorsun dayı? Lan bir dakika. Bir dakika. Ha tamam tamam. O kadar da geri kalmamışız. O kadar da geri kalmamışız. Abi o kadar da geri kalmamışız. Korktum bir an. Tür. Platform. Ya sen de şu otomatiği bitir. Ne otomatik meraklısıymışsın ya. Otoyla açıyoruz. Masum tıklamayı başarırsa.
Oğlum burada merdiven altı işler mi yapacağız? Oo. Merdiven altı işler. Şöyle donat. Abi arkadan sen bu kaloriferleri çalış. 2 yıla bak bu ısınır bu bina. Bina ısınır abi, sen merak etme. Şuraya bir tane ecza dolabı. Abi bir dakika. Ne olacak lan şimdi? Yoksa düşündüğüm şey mi? Abi düşündüğüm şeyse çok güzel olur. Hani üretiyorlar ya böyle atari makineleri özel. Super Mario. Yemin ediyorum Super Mario. Basar basar basar. Bir dakika. Geliyor Super Mario geliyor. Bekle bekle. Sen bekle abi biraz. Sen biraz bekle. Bilim nerede? Bilim bilim. Araştırma. Ver abi sen şunu. Bas bas. Hadi oynuyor. Diğerleri de boş boş oturuyor ya. Yine şanslısınız. Çok güzel bir şey bu. Ya ben bu mantığı bulan ellerinden öpeyim. Para isteyen olmaz. Para isteyen bizi sıkıntıya sokar. Abicim bir platform yapacaksınız ya. Hadi hadi. Abi çok büyük bir sıkıntımız var. Abi adamlar 3 boyutlu grafiklere geçti. Biz daha takılıyoruz 2 boyutlu grafiklerde ama olsun. Olsun. Devam. Pıp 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 pıp. Sür. Şey. Bunlar. Parkur.
Abi motor özellikleri değil. Konular. Koşu. Tamam. Yeni oyun geliştir. Yeni Atari makinesi oyunu geliştir. Abi platform, beceri ve abi parkur, B artı ve abi oyunumuzun adı çok yaratıcı bir isim olan Dünyanın en yaratıcı oyun ismini dünya çıktı adeta. Kayancım 1.2.1 ile, pardon, özür diliyorum. Oynanışı geliştir. Teknikleri geliştir. Teknikleri düşür. Abi oyun uzunluğu önemli. Başlangıç dostu önemli. Yenilikten bir tık kıs. Abi buradan hikaye önemsiz, karakter tasarımı önemli. Hikaye kıs. Lazer tabanca desteğini kaldır. Zaten bunlar olamayacak. Doğru. Oğlum bak ben bir haltın işine giriştim de. Hemen patlamayayım. Değil mi? Patlamazsın. Hiç de güvenemedim şimdi. İlk defa atölye yaptığım için Super Mario yani. Oğlum tutar mı lan? Neyse. PES 1985. Futbol lisansı. Eksideyiz. Hayır, değiştirmek istemiyorum. Ana platform PC. Bu. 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 2.1. Abi satışların olabildiğince iyi olması gerekiyor. Nintendo System'ı al. Nintendo System'ı bas.
Karakter geliştirmeyi kapat. Akıt oyunu. Ana gitti la. Bay bay dedik adeta. Görüşürüz, artık sana oyun yapamayacağım bebek. Abi PES 1985'e ak. PES 1985'e ak. PES 1985'e ak. Teknisyen al bir tane. Abi Super Mario'yu geliştiriyoruz. Ya buna özel Atari makinesi de geliştireceğiz. Abi üret bakayım sen şunun dediğini. Yap abi Atari makinesini. Bas bas bas. Yürü be abim be. Abi gibi abi. Takım için diyor. Yürü. Destek. Ha. Ben çok büyük bir şeyin altına imzamı attım. Ben korkuyorum. Diraratat, dirarat. Abi basın. Oyunu basın. Basın, ne gördüyseniz basın. PES 1985. Oğlum bu çok yavaş ilerliyor. Hızlı abi. Abanın bütün tuşlara basın diyorum ben size. Öf. Abi ben ilk defa böyle bir şeyin altına girdim. Allah'ın izni peygamberin kalbiyle de çıkacağız. Super Mario acaba nasıl olacak yani? Super Mario bu. Super Mario tutar. PES 1985'i bak, ilk önce Super Mario'yu göster bu. Bak bizim çıkaracağımız oyunda sonra çak PES 1985'i bu. Adamlar bir kalp krizi geçirecek. Korkma.
Abi çok önemli bir şey geldi. Onlarda kopya koruması yokmuş. Olsun bas. Oğlum bu sefer biz çok mu yavaş geliştiriyoruz yoksa bana mı öyle geliyor? Çok yavaş geliştiriyoruz sanki biz ya. Abi biz bunu şimdi özel konsol çıkaracağız. Hem konsol satılacak hem bu satılacak. Of. Yapın abicim siz şu oyunu. Hızlı hızlı. 85'te çok geciktirdiniz be. Orta baskı uygula. Yeterince mola artık biraz. Çalışmalarımızı biraz kısalım değil mi? Abi şunu da %85'e getir. Evet, %85 iyidir. Şu yok, şu yok, korkmayın. Korkuya gerek yok. Abi PES 1985'in acilen çıkması gerekiyor şu anda. Yani şu anda ayın sonlarına yaklaştık. Büyük bir efsane olması gerekiyor bunun. Çalışın çalışın. Abi bug'lı maglı fırlatacağız oyunu o zaman. Araştırmaya gel. Başarılar ekle. Bu ne şimdi? Oo. Güzelmiş lan. Dur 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 baby. Dur bir dakika. Bak abi. Bak Atari makinesi kırılmayacak. Ekran. Bu ne lan? Ses kartı. Aa, benim fazla kârda gözüm yok. 250 dolar kâr etsem bana yeter.
75. Oğlum üretiyorlar. Adamlar Atari makinesi üretiyor. Biraz geç mi kalıyoruz? Lucas Games yayınlasın. Aa, bu bölüm gerçekten çok canımız sıkıldı. Oğlum bu Mario bize para kazandırmıyor. Mario dedik. Bağrımıza bastık. Lan bir kuruş para kazandırmıyor. Ücretsiz güncelleme. Ver Mario. Bas. Bir dakika. Ama yok, Mario yüzünden yükselmiyoruz biz. Biz 1985 yüzünden yükseliyoruz. Hayır, battık. Oğlum bence biz yetiştiremiyoruz bunları da. Adamlar yapıyor bak çatır çatır da yani. 1228 tane yapması gerekiyor şu anda. Yetiştiremiyorlar. Çok fazla istek var. Çok fazla istek var. O ne lan? Üf! Oğlum sen daha dün satışa çıkmadın mı? 50.000 haftalık. Çak. Güzel. Abi biz battık resmen ya. Gerçekten. Atölye alarak büyük bir hata yapmışız. Abi alacağımız adam yok. Yani hızlı olmalıyız biliyorum. Marangoz 3'ü de bitti tamam da. Bas bas. Basın tıkır tıkır bas. Daha hızlı oyun yap. Daha hızlı bas. Daha hızlı. En iyisi sensin. En iyisi sensin. Fışkırt. Hadi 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 hadi.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Super Mario bizi biraz sıkıntıya soktu. 29 kişi iptal etmiş şu anda, 23 abi. Siparişler artıyor ama bizimkilerin üretim hızı artmıyor. Almak isteyen var ama yani. Evet, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.